Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minizoo paketimle tekrar karşınızda olacağım. Hadi açalım bakalım neler varmış bazı ürünler.
Minizoo, bir dakika açmadan. Minizoo nasıl bir yer Mira?
Minizoo çok güzel bir yer. Böyle içi hayvanlı hayvanlı bardaklar görüyor biliyorsunuz. Orada.
Biz aldık değil mi ondan?
Evet, aldık.
Bir de ben Mira'ya bazı hediyeler aldım.
İçerisi hayvanlı hayvanlı bardaklar görebiliyorsunuz orada bazı Minizoo'da. Öyle şeyler görüyorsun, cam şeyler görüyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle takılar, bilezikler falan filan onlar görüyorsunuz. Onları görüyorsunuz. Hadi açalım mı?
Orası bir cam atölyesi değil mi?
Evet, orası bir cam atölyesi.
Hadi bakalım. Aç bakalım. Aa, oradan değil bak şurada.
Açalım. Şuradan açalım. <laughs> Karıştırdık yerini arkadaşlarım.
Alsın. Olabilir böyle şeyler.
Minizoo paketimi açıyorum.
Bazı sürprizleri var Mira'nın kendi seçmediği. Onun haberi yok burada şu an. Neler sürpriz.
Evet arkadaşlar, ben bunu seçmemiştim. Çok tatlı bir ürün. Bakın şu penguene çok tatlış.
Şöyle, şöyle tut. Yaklaştır. Getir. Ay ters tutmuşuz.
Evet.
Yakından göster Mira.
Evet, çok güzel. Hangisini açsak acaba? Penguenliden başlayalım dersiniz.
Bence önce hepsini göster. Ha tamam peki.
Ondan sonra kedi.
Yakınına getir iyice. Şöyle. Bakın arkadaşlar bu da çok tatlı bir kedi.
Çok tatlı. Bu da kaplumbağa. Çok tatlı bir kaplumbağa.
Evet. Öbürünü göster.
Bu balık. Çok tatlı bir balık.
Evet. Bir de bu kutunun içinde sürprizler var.
Hadi açalım.
Onları da açmak ister misin?
Evet.
Ama yavaşça açalım.
Uh.
Onlar cam olduğu için kırılabilir. Bunlar kolye ucu arkadaşlar. Onlar bileklikte. Bir tane e, penguen, bir tane de şans kolyesi var. Şöyle gösterelim şans kolyesi.
Şans kolyesi penguen.
Şans kolyesi hem çan gibi hem de balık gibi.
Yılbaşında takacağım. Ne dersiniz arkadaşlar? Bence bu penguenle aynı takım olmuşlar.
Şöyle
Hadi açalım. Hangi bilezimden başlayalım?
sen hangisini istersen.
Bence kaplumbağadan başlayalım. O da bir deniz hayvanı arkadaşlar. Denizde görüyorsunuz bunlardan. Ama Minizoo'da da görünüyor bunlar.
Bak şurada paketlerin uçları var Miracığım. Şöyle. Şunun gibi. Buralardan açalım. Geri kullanmadığında geri içine koyarsın, bence çok güzeller.
Minizoo'da da görülüyor.
Ve üstlerine çok güzel notlar yazıyor arkadaşlar. Sen neye inanırsan, sen neye inanıyorsan sana onu getirsin. Bakın. Çok şirin.
İsterseniz bakın, çok şirin bir kaplumbağa ayrıca da bilezik.
Evet. Hadi gel takalım.
Arkadaşlar,
Takmayalım mı? Peki.
arkadaşlar şimdi ben kaplumbağamı
Şu biraz geri koyarsan görürler.
Açtım. Sıra balığıma geldi. Tatlı balığıma. Balığımıza akma. Çok güzel şeyler yazıyor orada. Ben çok seviyorum bu yazıları. Bakalım ne yazıyor bunda da.
Balığı da çok güzel Mira'nın. Bakalım. Bunda da aynı şey yazıyor. Sen neye inanıyorsan sana onu getirsin. Evet. Şöyle tutalım mı? Yaklaştıralım. Arkadaşlar bakın bakın çok güzel değil mi?
Çok güzel. Şimdi ikinci bileziğime geçmek istiyorum arkadaşlar. Sonra da bu bitince tanıtacağım. Mecburen bu da bitince her şey bitecek.
Valla bunlar çok sevimliler. Şu pengueni de kartından çıkaralım.
Anne ben çıkartırım sonra.
Sen burada en çok hangisini beğendin Mira? Ya ben pengueni çok sevdim. Şöyle şöyle dizelim.
E ben kaplumbağa olanı beğendim.
Hmm, Mira'nın da favorisi kaplumbağa.
Evet arkadaşlar, bu kedi. Aynı şey yazıyor hepsinde ama kaplumbağa resmi çıktı bu kez bize.
Evet.
Ama kediyle uyumlu olmaz kaplumbağa tabii.
Dur şöyle koyalım. Şimdi sizi yakından bir çekeyim.
Arkadaşlar.
Hop. Bak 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 Miracığım çok güzeller ya.
Aa, şöyle bir mixing yapalım mı?
Nasıl?
Mixing. Yani
O zaman bu bir takı challenge mı oldu Mira?
aa, şimdi takım challenge yapalım.
Evet, bu bir takı challenge oldu.
Var mısınız?
Hepsini takmaya ne dersin?
Evet, hepsini deneyelim. Farklı farklı resimlerle ipucu verecek bunlar bize, olur mu arkadaşlar?
Olur. <laughs>
Bütün arkadaşlarımıza pozitif.
Hadi bakalım.
Evet, her şeyi deneme saati geldi.
Hadi gel.
İlk önce şu balığı deneyelim bence.
Tak bakalım.
Hiç güzel olur mu acaba?
Hmm, bunu ben çok sevdim arkadaşlar ya. Keşke bundan bir tane de kendim alsaymışım.
Balığı deneyelim. Ay, <laughs> Minizoo derken keşke alsaymışım.
Evet. Şöyle kollarını açalım.
Hangisi bakalım daha güzel olacak?
Bir dakika, bir çevir. Hop.
Denizaltı nesnesi gibi bir nesne almalıyım ben burada. Denizaltına hangisi?
Ay çok güzel oldu. Yaklaştır kolunu.
Arkadaşlar hangisi denizaltına uyar sence?
Şimdi hepsini takıyor muyuz?
Hangi resim? Hayır, bakıyoruz. Hangi resim denizaltına uyar bence arkadaşlar?
Deniz altına.
Hmm, şu mu uyar ac- acaba?
Evet, o balığa, balıklı o. Gel bakalım şu koluna da bunu takalım.
Uyar.
Yalnız e, şimdi videoyu hazırlamadan şunlara zincir getirmedik.
Ama onlar olsun.
Bunları
Oynarız.
Tamam.
Son.
Getir kaplumbağayı balığın yanına takalım. Kediyi de onun yanına, hepsini gösterirsin arkadaşlara.
Kedi de bunun yanına, kedi de o.
Komik oldu böyle bol bol takınca ama olsun bunlardan. Bunlarda nazar boncukları var arkadaşlar. Biz Mira'ya biraz bu yüzden de aldık. Bir de böyle dedik ki çeşit çeşit olsun. Canı neyi isterse onu takar.
Ay.
Dışarı çıkarken değil mi Mira? Mesela Mira yarın arkadaşlarıyla buluşacak.
Evet.
Okul arkadaşlarıyla.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben yarın okul arkadaşlarımla buluşacağım. Çok heyecanlıyım.
Parkta buluşacak. Evet. O, o yüzden hangisini takmak isterse.
Gıdıklanıyorum anne, yapma.
<laughs>
Gıdıklanıyorum.
Gıdıklanıyor musun?
<laughs>
Evet. Şimdi yaklaştır kollarını. Getiriyorum, getiriyorum. Hop. Ay, çok tatlılar ya Mira.
Şimdi çıkartalım.
Şöyle düz, düz gösterelim. Bir dakika. Ha, şu biraz sıkmış, bir saniye. Dur, dur, dur. <laughs> Bir dakika. Yardım.
Gıdıklanıyorum.
Şöyle getir. Göster bakalım. Bakın. Kolda da böyle duruyor. Onları da getir. Evet. Tam bir takı challenge oldu bu, değil mi?
Hadi şimdi uyumlu bir resim seçelim onun için.
Tamam. Seç bakalım.
Uyumlu bir resim, uyumlu bir resim.
Ya kolye uçlarımız da çok güzel arkadaşlar.
Şu olabilir mi anne uyumlu?
Bakın böyleler.
Ona uyumlu resim ol şu olabilir mi?
Hatta bunları kutunun içine koyup
Kaplumbağaya uyumlu resim bu olabilir mi?
olabilir.
Bu olabilir mi arkadaşlar?
Şöyle kutunun içinde gösterelim size.
Gerçekten uyumlu.
Bakın çok tatlı.
Little anne gerçekten uyumlu.
Şunu da gösterelim kutuyla. Çok güzel.
Çok tatlı şeyler.
Ben sana yardımcı olayım. Heh.
Ama ben gıdıklandırmadan <laughs> çıkartabilirim.
Ay, üstündeyken böyle çekiyorsun ya, kolun acır diye yardımcı olmak istedim.
Evet.
Şimdi hepsini kendi kartına takacağız. Hadi bulalım. Ee, sadece kedininki kedi değildi.
Ee, evet sadece kedinin kedi değildi.
Onu bilmemiz gerekiyor. Şu hangisinin?
Şu penguenin.
Bil bakalım.
Şu penguenin penguenin.
Tamam, tak bakalım.
Koyun penguenin.
Evet. Bunlar, bunlardan hangisi kolunda kalsın istiyorsun şimdi? Yarın arkadaşları buluşurken.
Ay ben şimdi
Hangisi kalsın kolunda? Penguenin kalsın mı?
hangisi favorim?
İstersen kaplumbağa favorinde o kalsın.
Evet, kaplumbağacığımızı
Valla benim favorim penguen arkadaşlar. Mira'nınki kaplumbağa. Siz de favorilerinizi yazar mısınız bize?
yorumlara.
Evet. Babasına soralım.
Ama ilk önce abone olmanızı,
Babası, bu hayvanlardan senin favorin hangisi olurdu? Burada bak kedi var, penguen var, balık var ve kaplumbağa var.
ondan sonra şans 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 kolyesi penguenimiz var.
Şans kolyeleri, evet. Şans kolyesi var. Bir tane de penguen var.
Hangi hayvan?
Senin favorin hangisi olurdu babası?
Kedi.
Kedi. Baban da kediyi beğendi.
<laughs> Babam da kedi. Ben kaplumbağayı sevdim ilk önce.
Vallahi ben en çok pengueni so- sevdim.
Siz de yorumlara yazın olur mu arkadaşlar?
Arkadaşlar,
Bakın böyleler. Çok tatlılar ya gerçekten.
arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bilezik seç challenge yapalım şimdi.
Yaptık ya.
Aa, tekrar yapıyoruz. Kolyeleri de adil.
Yalnız bunlar cam. Miracığım şeylerine takalım.
Kollarıma takmayacağız bu yarışmada.
Hayır hayır böyle böyle takalım. Onlar birbirini kırabilir ama sen bilirsin.
Tamam, birbirini kırmasın. Ayırıyorum. Evet arkadaşlar, Minizo'dan aldığımız şeyleri çok beğendiyseniz kanallarını ilk önce yorum yazmadan ilk önce yorum yazmadan
Her birine kendi şeyini. Ne yapsınlar?
kanalımıza abone olun.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Bir dahaki videomuzda
Yarın görüşmek üzere.
hoşça kalın.
Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz.
Hadi, hadi el de salla.
Hadi sizin için bir tane daha challenge yapayım.
Şimdi bunu takalım, öyle veda edelim.
Son bir challenge.
Hadi gel bakalım. Son challenge'ımız bunu takmak. Evet, Mira'nın favorisi yarın arkadaşlarıyla buluşmaya giderken kolunda olacak ve ona bir hem nazar koruması verecek hem ona şans getirecek. Kaplumbağa şans demek. Öbür koluna da istersen bunu takalım. İki tane takmış o.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.